Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayar bileşenlerinizi, bilgisayar parçalarınızı ayrıntılı bir şekilde nasıl öğreneceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu bizim ilk 7 videomuz olacak ve bu ilk 7 videomuza like ve yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, ben bilgisayar parçalarımızı böyle sıraya koydum ve bunları sırasıyla beraber size nasıl öğreneceğimizi göstereceğim. İlk olarak isterseniz anakartımıza başlayalım. Anakartımızı öğrenmek için buraya başlatma yerine DXDIAG yazıyoruz. Enter seçeneğine basıyoruz. Enter'a bastıktan sonra bizim için şu sistem üreticisi ve sistem modeli var. Şu sistem üreticisi denen yer bizim anakartımız. Bu da anakartımızın modeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bu lazım bize yani arkadaşlar. Burada yazıyor bu anakartımız. Anakartımızı öğrendikten sonra dilerseniz ekran kartına geçelim. Ekran kartımızı DXDIAG'dan öğreneceğiz. DXDIAG yazdıktan sonra ekran bölümüne geliyoruz ve burada Nvidia GeForce GT 730 yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer isterseniz buradan öğrenmek istemiyorsanız bilgisayar bölümünden bilgisayara sağ tıklayıp buradan aygıt yöneticisine tıklıyoruz arkadaşlar. Aygıt yöneticisine tıkladıktan sonra burada görüntü bağdaştırıcıları çıkıyor. Burada Nvidia GeForce GT 730 çıkıyor. Bu sizin ekran kartınız arkadaşlar. Eğer ekran kartınızı burada hemen size göstereyim, güncellemek istiyorsanız sürücüyü güncelleştir butonuna tıklıyorsunuz ve güncel sürücü yazılımı otomatik olarak arayabiliyorsunuz. Bunu aradıktan sonra eğer işte ekran kartınız güncel değilse size şık sunuyor. Oradan güncelleye basarsanız güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sıramıza yeniden gelelim arkadaşlar. İşlemci var değil mi? Arkadaşlar, bu işlemci gene isterseniz DXDIAG'dan öğrenebilirsiniz. İsterseniz de gene aygıt yöneticisine gelebilirsiniz arkadaşlar. Gene aygıt yöneticisinden öğrenebilirsiniz. DXDIAG'dan nasıl öğreneceğiz? DXDIAG yazdıktan sonra burada işlemci Intel R Core TM yazıyor bak. Buradan GHz'iniz yazıyor. Kaç çekirdek olduğu yazıyor. Gördüğünüz gibi benim işlemcim 2.50 GHz Intel Core Quad 2 4 çekirdek bir işlem. Eğer istiyorsanız size işlemcinize nasıl BIOS üzerinden overclock yapabileceğinizi de gösterebilirim. Benim şu an işlemcim 2.50 GHz yazıyor ama ben onu 3'e çıkardım arkadaşlar.
İşlemcinizi eğer aygıt yöneticisinden işlemciler bölümünden görürseniz burada zaten kaç tane varsa işlemcisi o kadar çekirdek oluyor arkadaşlar. Benim 4 çekirdeğim vardı zaten. Burada 4 tane var. Evet, isterseniz sıramıza yeniden gelelim arkadaşlar. RAM kaldı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi RAM'i her türlü öğrenebiliyoruz. Böyle bilgisayara sağ tıklayıp özellikler dediğimiz zaman yüklü bellek RAM yazıyor. 6 GB yazıyor. Ama siz bu RAM'in DDR kaç olduğunu bilmiyorsunuz. Bunun için ayrı bir program var arkadaşlar. Size bunu indirme linkini de koyacağım. CPU-Z olarak adlandırılıyor. Bu CPU-Z'yi bilgisayarımıza kuruyoruz arkadaşlar. Açıklamalar bölümünde size bunun indirme linkini koyacağım arkadaşlar. Her neyse. CPU-Z'yi açıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım. CPU-Z'yi açtıktan sonra arkadaşlar şöyle bir kontrol edelim. Memory'e geldiğimiz zaman mesela bak burada yazıyor sizin işlemcinizin kaç watt olduğu. Yani kaç çekirdek olduğu, işte kaç MHz olduğu. Burada frekanslar yazıyor arkadaşlar. Memory bölümüne geldikten sonra bu type bölümünden bilgisayar RAM'inizin kaç DDR olduğunu öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bu anlattıklarım arasından eğer bir sorun yaşıyorsanız ve yapamadığınız bir yer varsa bana yorumlar veya Discord bölümünden bana mesaj atarak beraber bu sorunu çözebiliriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.